Selamünaleyküm. Hanife'nin Örgü Sevdası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere virgül örneğini anlatmak istiyorum. Modelimiz 13 ilmek artı 3 ilmek, yani 16 ilmek ve katlarından oluşuyor. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Ben kendim için başladım yeleğimi. Burada da başka bir renkte var. Çok güzel, çok da kolay. Bu da simli ipim. Bu arada ben iplerimi kilo ile alıyorum. Herhangi bir markası yok. Renk numarası da yok. O yüzden renk numarası paylaşamayacağım. Sizlere anlatmak için küçük iki modellik ilmeğimi attım. 2 sıra haroşamı ördüm, hazırladım. Benim yeleğime 5 model kurdum ben. 5 model için 10 tane lastik ilmeğimiz var. 93 ilmekten başladım. Modelimizi anlatmaya başlayalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane ters ilmeğimiz var. Başına alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ilmek düz. 3 ilmeğimizi birlikte alıyorum ve kesiyorum. Düz olarak alıyorum. Burada bir tane tersimiz var. 2 tane düz. 1 2 tane düzümüz var. Başını alıyorum. 1 2 3 tane tersimiz var. Başını alıyorum. 1 2 3 4 5 6 ve 7. 7 tane düzümüz var. Üçünü birlikte Düz olarak alıp kesiyorum. Bir tane tersimiz var. İki tane düz alıyorum. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimiz var. Örgümüzün ters yüzündeyiz. Yine 3 tane ters. Başına aldıklarımızı ters alıyorum. Yine ters olarak örüyorum. Sadece ön tarafta ters aldığımız ilmeğimizi şöyle göstereyim. Yani 3 tane kestikten sonra bir tane ters örmüştük. O ilmeğimizi düz olarak örüyorum. Diğerlerini ters olarak devam ediyorum. Şimdi yine ön tarafta ters ördüğümüz ilmeğimize geldim. Onu arka tarafta düz olarak alıyorum. Diğerlerini ters olarak devam ediyorum. Ve örgümüzün ön yüzüne geldik. 3 tane ters ilmeğimizi örüyorum. Başını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyorum. Bu bir ön sıradaki kestiğimiz ilmeğimiz, üçünü birlikte aldığımız. Şimdi bu şekilde üçünü birlikte alıyorum.
Her defasında bir tane bu tarafa kaydırarak. Şimdi bir tane tersimizi örüyorum. 1, 2, 3 düzümüz oldu. Bir tane başını alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimizi örüyorum. Bu terslerimiz şu aradaki, şu iki modelin arasındaki tersimiz oluyor. Başını alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz ördüm. Üçünü birlikte alıp kesmemizi yapıyorum. Bir tane ters örüyorum. 1, 2, 3 tane düzümüz oldu. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimiz oldu. Yani sondaki 3 ters ilmeğimizi ördüm. Arka yüzüne geldik modelimizin. 3 tane tersimizi alıyorum. Devam ediyorum ters olarak. Ön tarafta ters ördüğümüz bir tane ilmeğimiz var. O arka tarafta düz olarak devam ediyor. Diğerlerini ters olarak örmeye devam ediyorum. Sadece o bir tane ilmeğimiz arka tarafta düz. Yine o bir tane ilmeğimize geldim. Düz ördüm.
Örgümüzün ön yüzündeyim. 3 tane tersimizi ördüm. Başına alıyorum. 1 2 3 4 5 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte alıp kesme işlemini yaptım. Bir tane tersimiz vardı. 1 2 3 4 4 tane düzümüz oldu burada. Başına aldım. 1 2 3 tane tersimiz var. Başına alıyorum. 1 2 3 4 5 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte aldım. Bir tane tersimizi ördüm. 1 2 3 4 tane düzümüz oldu burada. Başını alıyorum. 1 2 3 tane ters ördüm. Arka yüzümüzdeyiz. Arka tarafta bir değişiklik yok. Önceki gibi aynı. Bir tane düz ilmeğimizi örüyorum. Diğerleri ters.
Örgümüzün ön yüzündeyiz. 3 tane tersimizi alıyorum. Başını alıyorum. 1, 2, 3, 4 tane düzümüz kaldı. Her defasında bir tane eksiliyor farkındaysanız. Üçünü birlikte alıyorum. Bir tane tersim var. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzüm oldu bu tarafta. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tersimi ördüm. Başına aldım. 1, 2, 3, 4 tane düzümü ördüm. Üçünü birlikte aldım. Bir tane tersimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 tane düzüm oldu. Bir tane başına alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimi aldım. Örgümüzün arka yüzündeyiz.
Tekrar ön yüzündeyiz örgümüzün. 3 tane tersimizi aldım. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte alıp kesiyorum. Bir tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümüz oldu. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimizi ördüm. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Üçünü birlikte düz olarak kestim. Bir tane ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düzümüzü ördüm. Başını alıyorum. 1, 2, 3 tane tersimizi ördüm. Arka yüzüne geldim. Örgümüzün arka yüzündeyiz.
Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldim. 3 tane tersimizi ördüm. Başına alıyorum. 2 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte aldım. Bir tane tersimizi ördüm. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bu son sırası modelimizin. Başta başlarken 2 düzümüz buradaydı. 7 düzümüz bu taraftaydı. Yer değiştirmiş gibi oldu şu anda kaydıra kaydıra. Başını alıyorum. 3 tane tersimizi örüyorum. Yine başına alıyorum. 1 2 2 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte alıyorum. Bir tane ters. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Başını alıyorum. 1 2 3 tane tersimizi ördüm. Örgümüzün arka yüzündeyiz. 3 tane tersimizi ördüm.
Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Bir defa daha modelin kurulumunu anlatacağım. Zaten gerisi aynı şekilde devam edecek. Burada sadece bir defa daha modeli kuracağım ben. 3 tane tersimizi örüyorum. Başını alıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane düzümüzü ördüm. İlk başta yaptığımız gibi 3 tanesini birlikte aldım ve kestim. Bir tane ters örüyorum. 1 2 tane düzümüz vardı. Başına aldım. 1 2 aradaki 3 tane tersimizi ördüm. Başına aldım. 1 2 3 4 5 6 7 tane düzümüzü ördüm. Üçünü birlikte kestim. Bir tane tersimiz vardı. Onu yaptım. 1 2 tane düzümüz vardı. Başına alıyorum. 1 2 3 tane tersimizi ördüm. Tekrardan aynı şekilde modelimizi başlatmış olduk. Arka yüzü bu şekilde.
Ön yüzü böyle. İkinci defa, yani birinci modelimizi bitirdim. İkincisine başlamış oldum. Bu ipimde de arka yüzü bu şekilde. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince güzel anlatmaya çalıştım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.